E haydi bakalım açalım, ne gelecek. O yeni bir tane etobur geliyor. Kask da gelse çok iyi olur. Kız mıymış lan o? İlk defa bildim ya. Değil mi? Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. E, bir kutu açtık ama bir şey çıkmadı ama ben de ben kutudan bir şey çıkacak diye umuyorum. Evet, umuyorum da. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Ya bu kediler. Oyunumuza başlayalım o zaman. Ay burası ne kötü. Güzelmiş lan. Yarrakları yedi. İskelet tosun şurada aşağı, ben bunu biliyorum ya. Sallıyorum böyle. Ah, ah. Kafa gitti. Skinner mı? Kim gelecek? Geldi. Aa, çıkarmaya çalışıyorsan yazamıyorsun. Neydi? Ee, gerizekalı ben canavar kamyonum, bana bir şey olmaz. Eh. Hep kötü şeyler oluyor.
Ama şu gelirse var ya çok iyi olur. Efsaneviyim kaçmış dur. Efsaneviyim dört. Ef efsaneviyim dörtmüş arkadaşlar. Bitmesine on yedi saat. Ana yolculuğum on yedi saat kalmış. Arkadaşlar.
Neler yapıyor değil mi?
Arkadaşlar evet.
Hı.
Evet arkadaşlar bizim bölgeyiz arkadaşlar.
Benim neler üstünde.
<laughs> Arkadaşlar videomuza başlamak üzere.
Üşürsün lan.
He.
Üşürsün sabahın soğuk oluyor.
Yo yaşımız.
He.
Köpek balığını aldık mı ki ya? He. Habire şunu kullanayım sıra.
Bir kumanda yaptım, bir kumanda belki alır.
Tamam.
Hı?
Tamam. Bir sağından Samsun.
Hı.
Ha bunu alak. Ondan sonra videomuzu bitirek. Canavar. İlk başta canavar zaten.
Kapıyı örtülüm lan, sabahın soğuk.
Öt ya zaten soğuk üşüyoruz.
He.
Kim gibi yeder ki yani? He? Oğlum sen benim külahımı anlatsana bab babacık. Baracık adam. Sen benim külahımı anlatır. Ah. Sen benim öldürdü la hakikat. Gel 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 bile bile gel gel. Onu bak kesin satın almıştır. Bak ben sana diyeyim. Satın almıştır. Ne mi satın aldık? Ne var yani? Doğru. Biz de satın aldık. Tamam. Ulan gebereceksin Tarzan Rıfkı. Şunu bari efsanevi yapın ya. <laughs> Oğlum canavar kamyon canavar kamyona karşı. Oğlum G S la ben G S Galatasaray'da diyorum yani G S. Aa tekerleye çıktı bir şey yapamayacağım.
Tekerleğe çıktığım iyi oldu. Ulan Tarzan Rıfkı sen gebereceksin. Lan sen bana Tarzan diyemezsin. Geber Rıfkı. <laughs> Oğlum sen canavar değilsin. Sen etabursun yavrum. Hadi. Aşağı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen daha abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni çok ve çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz ve bye.